Saplandı kaldı yolda.
Yolda kaldık. Meteciğim yolda kaldık.
Çok kar, çok kar var.
Ne yapacağız şimdi anneciğim? Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar
Aracımız kara saplandı.
aradım şimdi yardımcı gelirmiş birazdan.
Yol yardımı mı çağırdın sen? Çekiciyi mi çağırdın? Bizi buradan çıkaracaklar mı Mete?
Evet. Evet.
Ya Mete lütfen, ben çok korkmaya başladım. Buradan kurtulabilecek miyiz acaba? Biraz ilerledi gibi sanki araba. Araba biraz ilerledi gibi sanki. Meteciğim ya. Aa, tekerleğe bakar mısınız? Nasıl oldu? Tüm karları topladı. Ya biz buradan kurtulabilecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Biz karda mahsur kaldık. Mete ile ikimiz karda mahsur kaldık. Nasıl kurtulacağımızı bilmiyoruz. Hava da çok soğuk. Meteciğim ne yapacağız? Bir fikrin var mı anneciğim ya?
Yine kara saplandı.
Nasıl kurtaracağız buradan kendimizi? Ha?
Yardımcı çağıralım.
Yardımcı mı çağıralım? Ya karda yürüyemiyoruz bile. Anneciğim ya ne yapacağız bilmiyorum. Ben çok üşümeye başladım şimdi.
Evet arkadaşlar. Şu an ben arıyorum.
Sen...
Bize yardım eder misin? Araba var.
Evet, bizi yardıma geldiler.
Hemen arkadaşlar iki teker de saplandı.
Kepçe geldi. Kepçe bizi çekmek için geldi Mete.
İki teker de saplandı.
Kepçe çekmek için geldi. Kurtarıcımız geldi. Şimdi biz buradan çekip kurtaracak bu eskavatör değil mi annem?
Çıkamıyoruz hala.
İttir anneciğim, ittir ittir bakalım bir. Evet. Evet, ittir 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 ittir. Evet. Çıktı gibi sanki.
Ön teker şimdi saplandı.
Çıktı gibi sanki, evet. Karda kalmayacağız, yaşasın. Kurtulduk, biz geceyi karda geçireceğiz diye çok korkmuştuk.
Yine karla saplandı.
Yine saplandı. Neyse ki eskavatör var şurada anneciğim, hemen yardımımıza koşar bence.
Aslında mı?
Evet, orada hemen bizim yardımımıza koşacakmış, biliyor musun?
Arkadaşlar bakın ön teker nasıl dönüyor bakın.
Bakalım nasıl döndüğüne. Boşa dönüyor ya. Tekerimiz boş dönüyor.
Arka tekere bakın.
Mete. Mete ne yapacağız?
Ben bilmiyorum.
Ya bence bir fikir söylemen lazım anneciğim.
Öbürü her yer saplandı bakın.
Evet ya. Biz de ne yapalım biliyor musun Mete? Arabamız burada kaldı ki kaldı zaten. Ne yapalım biliyor musun anneciğim? Biz seninle karın tadını çıkartalım, kar topu oynayalım.
Ne yapalım?
Nasıl olsa birisi gelip bizi kurtarır buradan, değil mi?
Evet.
O zaman ne yapalım biz biliyor musunuz arkadaşlar?
Aa, çıkıyor çıkıyor.
Mete ile kar topu oynayalım, karın keyfini çıkartalım.
Çıkıyor vallahi çıktı.
Siz de kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Çıktı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere Meteciğim.
Yanına kadar saplandı.
Meteciğim kar topu savaşına hazır mısın? Hazır mısın Mete kar topu savaşına?
Hazırım.
Bakalım kim kimi yenecek. Sakın bana atma Mete, sakın bana atma. İnanmıyorum, bana saldırmaya başladı. Mete bana saldırmaya başladı arkadaşlar. Görüşürüz.